Balık Yorum kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 200 litrelik Lepistes cenneti hakkında bazı bilgiler vereceğim. Arkadaşlar öncelikle lepisteslerimizden bahsedeyim. Burada yaklaşık 15 adet damızlık altı boy, yaklaşık 150 adet de yavru balık var. Yavruların 100'ü lepistes, 30'u molly, 20'si de kılıç kuyruk. Bu balıklardan arkadaşlar bakın yaşlanan balıklarım. Şöyle gençlerim de var. Şöyle bu balıklardan 150-200 adet balık üretmek biraz mesele. Şimdi üretim hakkında falan konuşmayacağım. Sadece göstereceğim ve şöyle bir yem şöleni yapalım. Bu videoyu biraz kısa tutacağım. 3 dakika, 4 dakika falan. Açılmıyor. Bir saniye. Evet, açtım ve yarıya bölüyorum. Şu kadar yeterli. Protein ağırlıklı tablet yemimiz. Öncelikle cama yapıştırıyorum hemen. Evet, yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi birazdan şöleni göreceksiniz. İçinde biraz salyangoz aldım. Elmas salyangozu. Biraz su marulu aldım. Onlarla ayrı videolar çekeceğiz. Hava taşı koydum arkadaşlar akvaryumumuzun ortasına. Lepistes cennetimiz böylelikle oluşmuş oldu. 4 adet çöpçü balığımız, 2 adet vatozumuz, canlı bitkilerimiz, plastik bitkilerimiz, rafyalarımız ve tilki kuyruklarımızla beraber bu işi yürüteceğiz. Buraya bir lepistes cenneti yapacağız. Yine de bayağı bir lepistesimiz var. Şimdi arkadaşlar lepisteslerimiz toplansın. Ben geri geleyim. Evet arkadaşlar, balıklarımız toplandı yavaş yavaş. Şöyle üstten minik yavrularımız var. Onları göstereyim. Burada biraz su mercemeği ve mos büyütmeye çalışıyorum. Balıkları yandan gösterebilsek. Bayağı balık var. Şöyle. Şöyle minnak minnak yavrular aralarda geziyor. Yeni doğumlar var tabii ki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaş yavaş damızlık olan balıklarım da var. 200 litrelik lepistes cennetimi sizlere gösterdim. <clears throat> Bence güzel oldu. Dediğim gibi kışa kadar yavrularımı büyüteceğim. Şu şekil. Maşallah yavrularımız. Ben size yavruların çoğunluğunu gösteremiyorum arkadaşlar. Şu şekil.
Yavrularımız cidden bayağı var. Bunları yaza kadar bir damızlık yapalım. Yazdan sonra da üretime başlayacağız. Sanırım elma salyangozu çiftleşiyor. Pek emin değilim ama inşallah çiftleşiyordur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar oldu. Sizlere elma salyangozları ve su mercimekleri, su marulları hakkında bilgiler vereceğim. Beklemede kalın. Kendinize iyi bakın. Şöyle balıklarımızı çekerek videomuzu bitirelim. Maşallahınızı esirgemeyin.